Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Haftalık ucuz hisseler strateji videomuzda tekrar birlikteyiz. Stratejimizi kısaca şöyle bir anlatmak gerekirse, haftalık grafikte çalışıyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar. Şu en altta gördüğünüz. Bu indikatörün ayarlarının nasıl yapıldığını öğrenmek isteyen arkadaşlar için şuraya yukarıya kart bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce bunun videosunu çekmiştik. Şimdi stratejimize şöyle kısaca bir e, anlatalım. Şu altta gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler eksi doksan seviyesi arkadaşlar. Üstte gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler ise eksi on seviyesi. Bu eksi doksan seviyesinin altında yaptığı haftalık kapanışlarda biz eşit miktarlarda ayırdığımız bütçemizde toplama yapıyoruz. Eksi doksan seviyesinin üzerine attıktan sonra toplamayı bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra eksi on seviyesinin üzerine çıktıktan sonra uyumsuzluklar arıyoruz. Uyumsuzluktan kastımız şudur. Mesela şurada fiyatımız bir sonraki haftaya yükselerek devam ederken Williams yüzde aralığı indikatörünün yönünü aşağı çevirdiğini görüyorsunuz. Bu tip durumlarda elimizdekilerin yarısını satıyoruz arkadaşlar. Nitekim bakın birkaç hafta sonra bir düşüş gelmiş. Böyle düşüşlerde bizi e, daha zarara uğratması açısından bu tip uyumsuzluk olması durumunda elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Tabi bu uyumsuzluk oldu diye illaki düşüş gelecek anlamına gelmiyor. E, bu yüzden tamamını satmıyoruz. E, yarısını satıyoruz arkadaşlar. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şu an E K G O hissesi için eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelmediği için elimizdekilerin tamamını tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar daha önce alım yaptığımız hisselerin son durumuna şöyle bir hızlıca hepsine bir bakacağız. En sonunda da dört tane yeni hissemiz var. Ee, onlara bakacağız. Başlamadan önce burada anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Ayrıca bu strateji videosunda incelediğim hisselerin hiçbirisinin mali tablolar analizini yapmıyorum, bakmıyorum. Bilanço analizine de bakmıyorum arkadaşlar. Bu stratejiyi uygulayacağınız hisselerin sağlam şirketler olmasına özen gösterin. E, batmayacağını düşündüğünüz firmalar için bu stratejiyi uygulamanızda önem var. Ve ayrıca mutlaka mali tablolar analizine, bilanço analizlerine bakmanızı öneriyorum. Evet, şimdi E K G O hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Ee, şu anda Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi yirmi sekiz seviyelerinde. Dolayısıyla herhangi bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda da yüzde altmış beş karlılık içerisindeyiz.
Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta e, bir türlü istediğimiz hareket gelmiyor. Şu ana kadar altı defa alım yaptık arkadaşlar. Bu hafta da eksi doksan seviyesinin altında e, kapanış yaptığı için bir alım daha ekleyebiliriz. Şöyle ekliyoruz. Ee, önümüzdeki haftalarda buradan da bir tepki yükselişi, daha sonrasında da e, yirmi iki nokta otuz altı seviyesinde Kaufman hareketli ortalamasını geçtikten sonra da güzel yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Aksu'ya. Aksu'ya da daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir şey eklemiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda Aksue hissesinde de yaklaşık olarak yüzde on üç civarında bir karlılık içerisindeyiz. Pegasus'a geçiyorum. Evet, Pegasus'ta eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ortalama olarak Pegasus hissesinde de yüzde on sekizlik bir karlılık ile pozisyonumuzdan çıkmış olduk arkadaşlar. Ve listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz toaso. Evet, toaso hissesinde daha önce beş defa alım yaptık. Şu anda e, bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şöyle baktığımızda bu hissede de yüzde on sekizlik bir karlılık içerisindeyiz ortalama olarak. Coca-Cola'ya geçiyorum. Evet, Coca-Cola hissesinde eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Coca-Cola hissesinde de yüzde altmış üçlük bir karlılıkla hisseden çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Kozal'a geçiyorum. Evet, Kozal'da da eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla kozal hissesini de satıyoruz arkadaşlar. Şöyle ortalama olarak e, şuralardadır diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda da yüzde dokuz, işte yüzde onluk bir e, karlılıkla kozal hissesinden çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Türk Telekom. Evet, Türk Telekom'da da haftalık kapanışın eksi kırk seviyesinin altında geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Türk Telekom hissemizi de satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda alım yaptığımız seviyeden yüzde elli üçlük bir karlılıkla Türk, Türk Telekom hissesinden de çıkmış olduk arkadaşlar. Bir diğer hissemiz Anadolu Efes. Anadolu Efes'te de eksi kırk seviyesinin altında kapanış görüyoruz. Dolayısıyla Anadolu Efes hissemizde satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Anadolu Efes hissesinde de yüzde ellilik bir karlılıkla çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. aghol'e geçelim. aghol de sata döndü. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış yaptı. Ee, şöyle alım yaptığımız seviyeden baktığımızda aghol listesinde de yüzde otuz birlik bir karlılıkla çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum.
Ee, bir diğer hissemiz Alarko Holding. Ee, burada eksi kırk seviyesinin altında değiliz henüz. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şöyle alım yaptığımız ortalama seviyelerden baktığımızda yüzde yirmi sekizlik bir karlılık içerisindeyiz. E, bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Ziraat Gayrimenkul'e bakalım. E, burada da eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda yüzde yirmi yedilik bir karlılık ile Ziraat Gayrimenkul hissesinden de çıktık. Ee, bir diğer hissemiz Asuzu. Asuzu hissesinde şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar gelirse e, ekleme yapmaya devam edeceğiz. Şöyle ortalama seviyelerden baktığımızda şu anda bu hissede de yüzde sekizlik bir karlılık içerisindeyiz. E, Kimteks Poliüretan'a geçiyorum. Burada eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi doksan seviyesine çok yakın olduğunu görüyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda eksi doksan seviyesinin altında haftalık bir kapanış gelirse toplamaya devam edeceğiz. Şu ana kadar dört defa toplama yaptık. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda şu anda e, henüz zarar içerisindeyiz. Şöyle baktığımızda herhalde şöyle yüzde beş, yüzde yedilik bir zarar içerisindeyiz diye düşünüyorum. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar gelirse dediğim gibi toplamaya devam edeceğiz. Bir diğer hissemiz Arçelik. Arçelik hissesinde daha önce beş defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. E, dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Arçelik hissesinde de yüzde on iki on üç civarında bir karlılıkla çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Evet, Türk Traktör'e geçiyorum. Türk Traktör'de hareket yükselişle devam ettiğini görüyoruz. Herhangi bir problem yok. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Eksi doksan seviyesinin de üzerindeyiz. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şöyle baktığımızda fiyatımız yükselirken Williams indikatörü de yükselmiş. Herhangi bir uyumsuzluk da yok. Güzel. Ee, şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda bu hissede yüzde otuz birlik bir karlılık içerisindeyiz. Evet, S D T uzay ve savunma teknolojilerine bakalım. Ee, burada daha önce beş defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse eklemelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda bu hissede de yüzde yirmi beşlik bir karlılık içerisindeyiz. Bekliyoruz. Bir diğer hissemiz Europower Enerji. Ee, burada daha önce beş defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi doksan seviyesinin altına sarkmamış. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Ee, şu anda zararda olduğumuz bir hisse. Şöyle ortalama seviyelerimiz şuralarda olsa herhalde şöyle yüzde üçlük bir zarar içerisindeyiz Europower Enerji hissesinde. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar gelirse toplamaya devam edeceğiz.
Bir diğer hissemiz Smart Güneş Enerjisi. Smart Güneş Enerjisi hissesinde daha önce beş defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi doksan seviyesinin altında sarktığını görüyoruz. E, dolayısıyla bir ekleme daha yapabiliriz arkadaşlar. E, daha altıncı eklememizi de yapmış olduk. E, önümüzdeki haftalarda eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar gelirse e, eklemeye devam ederiz. Şu anda yani zararda olduğumuz bir hisse ama şu an başa baş noktasında gibi gözüküyor. Bir diğer hissemiz Gesan. Daha önce altı defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Ee, önümüzdeki haftalarda eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar olursa ekleme yapmaya devam edeceğiz. Şu anda burada da ortalama e, seviyelerimize baktığımızda neredeyse başa baş biraz belki zararda olabiliriz gibi gözüküyor. Ee, mesela daha önce eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra güzel yükselişler geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yüzde yüz elli dörtlük yükseliş gelmiş. Ya burada da belki bir hafta, belki bir iki haftada eksi doksan seviyesinin altında belki yani sarksa da sarkmasa da sonuçta önümüzdeki dönemde ben bu e, aynı şekilde güzel yükselişin e, gelebileceğini düşünüyorum. E, bir diğer hissemiz Ace Eczacıbaşı. Burada daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi kırk seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Elimizdekileri de satmıyoruz. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda e, bu hissede de yüzde yirmi yedilik bir karlılık içerisindeyiz. E, Saykursan'a geçelim. Burada eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz ve elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle ortalama olarak baktığımızda bu hissede de yüzde yedi nokta altmış beşlik bir karlılık ile e, bu hisseden çıkmış olduk ve e, listeden çıkartıyorum. Alfas'a bakalım. Evet, Alfas'ta daha önce beş defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi doksan seviyesinin altında e, kapanışlar olursa eklemeye devam edeceğiz. Şöyle ortalamamıza göre baktığımızda e, şu anda yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir zarar içerisindeyiz. E, mesela daha önce ne zaman eksi doksan seviyesinin altında kapanış yapmış ona bakalım. E, Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde birkaç hafta eksi doksan seviyesinin altında kapanış yapmış arkadaşlar. Ve sonrasında muazzam bir yükseliş görmüşüz. yüzde altı yüzlük. E, belki birkaç haftada böyle e, yatay seyir veya düşüşle devam ettikten sonra yükselişe geçebileceğini düşünüyorum. E, bir diğer hissemiz Çimsa. Evet, Çimsa'da daha önce üç defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. E, elimizdekileri satabiliriz arkadaşlar. E, şöyle yüzde sekizlik bir karlılıkla pozisyonumuzu kapatmış oluruz. E, eksi on seviyesine çok yakın bir yerden geri döndüğü için elimizdekileri satabiliriz diyorum. Aynı zamanda kârlı durumdayız. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar olursa tekrardan toplarız. E, şöyle Çimsa hissemizi de listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Ahgaz. Ee, burada herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda eksi on iki seviyesinde gayet güzel. Daha önce üç defa alım yaptık. E, alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda da yüzde yirmilik bir karlılık içerisindeyiz Ahgaz hissesinde. Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento haftalık kapanışı eksi kırk seviyesinin altında yaptı. E, dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda Oyak Çimento'da yüzde üçlük bir karlılık gerçekleşmiş oldu. Ve listemizden e, çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Enjsa. Enjsa hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi otuz altı seviyesinde, eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şöyle baktığımızda yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altılık bir karlılık içerisindeyiz Enerjisa'da. Kiler Holding'e geçelim. Kiler Holding'de eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanışını yapmış gözüküyor ve elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda yüzde elli ikilik bir karlılıkla Kiler Holding hissesinden de çıkıyoruz ve listemizden çıkartıyorum. Evet, bir diğer hissemiz İzdemir Enerji. İzdemir Enerji hissesinde daha önce dört defa toplama yaptık. Şu anda baktığımızda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse toplamaya devam edeceğiz. Anadolu Hayat'a bakalım. Evet, burada eksi yirmi sekiz nokta beş seviyesinde Williams indikatörü. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Daha önce iki defa alım yaptığımızı görüyoruz. E, alım yaptığımız seviyelerden şöyle baktığımızda e, yüzde yirmi beşlik bir karlılık içerisindeyiz. Vestel'e geçiyorum. Evet, Vestel'de de eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelmedi. Dolayısıyla tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce üç defa alım yaptık Vestel'de. Şöyle ortalama olarak şurasıdır diye düşünüyorum. Ve baktığımızda yüzde elli beşlik bir karlılık içerisindeyiz Vestel'de. Miatek'e bakalım. Miatek'te de daha önce üç defa alım yaptık. Ee, şu anda eksi yirmi yedi seviyesinde. Dolayısıyla elimizdekileri tutuyoruz. Herhangi bir eklemeyi de yapmıyoruz. Ee, eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gerçekleşirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Miatek hissesinde de yüzde yüz yirmilik bir karlılık içerisindeyiz. Ee, bir diğer hissemiz İsmen İş Yatırım Menkul Değerler. Ee, burada da haftalık kapanışın eksi kırk seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekileri satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu hissede de yüzde on altılık bir karlılık elde etmiş olduk ve listemizden çıkartıyorum.
Bir diğer hissemiz Aksen. Aksen'de daha önce üç defa alım yaptık. Bu hafta itibariyle eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekileri satıyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda bu hissede de yüzde yirmi ikilik bir karlılık gerçekleştiğini görüyoruz. Ve Aksen'i de listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Dohol. Dohol'de de eksi kırk seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda Dohol hissesinde de yüzde on altılık bir karlılık elde etmiş olduk ve listemizden çıkartıyorum. Aygaz'a geçiyorum. Aygaz'da şu an herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Eksi yirmi sekiz seviyesinde Williams indikatörümüz. Ee, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Ee, şöyle alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda ise bu hissede yüzde yirmi dokuzluk bir karlılık içerisindeyiz. Koza Anadolu'ya geçiyorum. Koza Anadolu'da da eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz ve elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Koza Anadolu'da da yüzde dokuzluk bir karlılıkla pozisyonumuzu kapatmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Magen. Magen hissesinde herhangi bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda Williams indikatörümüz eksi on sekiz seviyesinde, eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Ee, şu anda bakıyorum üç, dört, beş defa alım yapmışız. Ee, bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Şöyle baktığımızda da işte yüzde kırk ikilik bir karlılık içerisindeyiz Magen hissesinde. Bir diğer hissemiz Froto. Froto hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi on sekiz seviyesinde herhangi bir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şöyle baktığımızda yüzde kırk dokuzluk bir karlılık içerisindeyiz Froto hissesinde. Petkim'e bakalım. Evet, Petkim'de eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda da yüzde yirmi dokuzluk bir karlılık elde etmiş olduk ve Petkim'i listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz T A V Havalimanları. Burada şu anda Williams indikatörümüzün eksi yirmi seviyesinde olduğunu görüyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Ee, şu anda bu hissede de yüzde elli dörtlük bir karlılık içerisindeyiz. Şok marketlere bakalım. Evet, şok marketler eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanışını yaptı. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da burada da yüzde yirmi beşlik bir karlılıkla pozisyonu kapatmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Brisa.
Evet, Brisa'da eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış yaptı. Dolayısıyla elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Şöyle baktığımızda Brisa hissesinde de yüzde altmışlık bir karlılık ile pozisyondan çıkmış olduk ve listemizden çıkartıyorum. Kocaer hissesine geçiyorum. Kocaer hissesinde eksi kırk seviyesinin altında değiliz. Dolayısıyla bekleyebiliriz. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Ee, şöyle baktığımızda da yüzde yüz sekizlik bir karlılık içerisindeyiz Kocaer hissesinde. Bir diğer hissemiz Tekfen. Evet, Tekfen'de eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz ve elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Şöyle baktığımızda yüzde on dokuzluk bir karlılıkla Tekfen hissesini de listeden çıkartıyorum. Escort Teknoloji'ye bakalım. Evet, burada eksi kırk seviyesinin altında değiliz. Dolayısıyla e, bekliyoruz arkadaşlar. Eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. E, şu anki durumumuza baktığımızda Escort Teknoloji hissesinde de yüzde yüz beşlik bir karlılık içerisindeyiz. Evet, Gedik Yatırım'a bakalım. Gedik Yatırım'da eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaptığımızı görüyoruz. Ee, şöyle eksi on seviyesine çok yakın bir yerden geri dönüş yapmış arkadaşlar. Şu anda da kârda olduğumuz için e, elimizdekileri satabiliriz. Şöyle baktığımızda da yüzde onluk bir karlılık elde etmiş oluruz. Dileyen arkadaşlar tutabilirler. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse toplamaya devam edeceğiz. Gedik hissesini de listemizden çıkartıyorum. Bir diğer hissemiz Koa Granit. Evet, Koa Granit'te daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar gelmeye devam ettikçe toplamaya devam edeceğiz. Tat Gıda'ya geçiyorum. Evet, Tat Gıda'da bu hafta itibariyle eksi doksan seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldi. E, bu hafta itibariyle ikinci alımımızı ekleyebiliriz. Bakın mesela şuralarda Tat Gıda şöyle Şubat iki bin yirmi üçte ilk eksi doksanın altında kapanışını yaptıktan sonra bakın Nisan iki bin yirmi üçe kadar e, dört beş defa herhalde toplattığını görüyorum. Ve sonrasında gelen yükseliş çok güzel. yüzde yüz ellilik bir yükseliş gelmiş. E, burada da benzer bir hareket görüyor olabiliriz. E, bakın şuralarda işte Ekim aylarında e, iki bin yirmi üçte bir iki defa eksi doksan seviyesinin altında kaldığını görüyoruz. Aralık'ta bir defa, Ocak'ta bir defa eksi doksan seviyesinin altında kaldığını ve bu hafta itibariyle de tekrar eksi doksan seviyesinin altında kaldığını görüyoruz. Biz bu hisseyi Ocak'ta toplamaya başlamıştık. Yani artık önümüzdeki dönemde e, belki birkaç, birkaç defa daha toplattıktan sonra yükselişlerin gelmesini bekleriz.
Bir diğer hissemiz Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ee, burada da eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış yaptığını görüyoruz. Ve dolayısıyla bir alım ekleyebiliriz arkadaşlar. İkinci alımımızı yapmış olduk. Şeker Gayrimenkul hissesini bakın en son Mayıs aylarında eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra şöyle yüzde üç yüz yetmiş dörtlük güzel bir yükseliş geldiğini görüyoruz. Evet, listemize eklenen yeni hisseler şu şekilde arkadaşlar. Bir tanesi Kristal, diğeri, e, Körfez Gayrimenkul, R T A Laboratuvarları ve İhlas Yayın Holding arkadaşlar. Kristal'le başlayalım. Evet, Kristal'de eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğini görüyoruz. Ve ilk alımımızı ekleyebiliriz arkadaşlar. Ee, daha önce bakın şuralarda işte Mayıs ayında eksi doksan seviyesinin altında kapanışları yaptıktan sonra şöyle yüzde yüz altmış beşlik güzel bir yükseliş yaşanmış Kristal hissesinde. Ee, bakalım şöyle birkaç hafta ya da birkaç defa bize toplattıktan sonra tekrar güzel bir yükselişin gelmesini bekleriz. Evet, Körfez Gayrimenkul'e bakalım. Körfez Gayrimenkul hissesinde de eksi doksan sekiz seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. E, şu anda bulunduğumuz seviyede, e, Fibonacci desteği de var. yirmi beş nokta yetmiş iki seviyesinde. E, burada ilk alımımızı yapabiliriz diye düşündüm arkadaşlar. İlk alımımızı ekliyorum Körfez Gayrimenkul hissesinde. Şöyle baktığımızda burada bir, e, Aralık ayında birkaç hafta eksi doksan seviyesinin altında kaldığını, belli bir noktaya kadar tepki gösterdiğini ve tekrar eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yapmaya başladığını görüyoruz. Biz şu dönemlerde almamıştık. Bu hafta itibariyle toplamaya başlıyoruz. Ee, Ocak, Şubat aylarında eksi doksan seviyesinin alt-, altında kapanışlar yaptıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş geldiğini görüyoruz arkadaşlar hissede. yüzde sekiz yüz dörtlük güzel bir yükseliş görmüşüz. Önümüzdeki dönemde birkaç, birkaç defa daha böyle eksi doksan seviyesinin altında toplamalar yaptıktan sonra benzer güzel yükselişlerin gelmesini bekleriz. R T A laboratuvarlarına bakalım. Burada da eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanış görüyoruz. Ve aynı zamanda Fibonacci desteğimize de çok yakınız. Ee, burada bir ekleme yapabileceğimizi düşündüm ve bir ekleme yapıyorum. Ee, dediğim gibi burada bütçenizi eşit miktarda bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, genel olarak sekize bölünmesini tavsiye ediyorum. Ee, belki şimdi duruma göre işte bir hafta eksi doksan seviyesinin altında kalabiliyor. Ee, duruma göre üç hafta beş hafta kalabiliyor. Duruma göre de sekiz haftalara kadar eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yapabiliyor. O yüzden Bütçenizi sekize bölmenizi öneriyorum ben. Ben de aynı şekilde bütçemi sekize bölerek bu işi yapıyorum. Ee, bakın R T A Laboratuvarları hissesi mesela şu iki bin yirmi üç yılında e, şurada bir defa, şurada ikinci defa, şurada üçüncü defa, şurada dört, şurada beş, şurada altı ve şurada yedi. Mayıs ayına kadar yedi defa, yani Şubat'tan Mayıs ayına kadar yedi defa toplatmış. E, sonrasında da gayet güzel bir yükseliş gelmiş, yüzde iki yüz on altılık. Bakalım birlikte hafta hafta takip ediyor olacağız arkadaşlar. Son olarak da İhlas Yayın Holding hissesine bakıyoruz. Burada da eksi doksan seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldi. Ve dolayısıyla şurada bir ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Daha önce bakın Mayıs ayında eksi doksan seviyesinin altında haftalık kapanışlar yaptıktan sonra yüzde dört yüz doksan birlik bir yükseliş görmüşüz. Gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki hisselerin hepsini hafta hafta takip ediyor olacağız. Tekrardan hatırlatmak istiyorum ki burada anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bir strateji anlatıyorum arkadaşlar size. Ve ayrıca buradaki hisselerin hiçbirisinin mali tablo analizini yapmadım. Bu stratejiyi uygulayacağınız hisselerde mutlaka bilançolarına, mali tablolarınıza bakmanızı öneririm ve güvendiğiniz sağlam şirketlerde bu stratejiyi uygulamanızı öneririm arkadaşlar. Diyerek burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, yarınki videomuzda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağım. Dolayısıyla bu videonun yorumlarına analizini yapmamı istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Yarınki videomda onların analizini de yapıyor oluruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.